Şanlıurfa Ahmet Hamdi Çiçek de Şanlıurfa'da bizleri bekliyor. Kendisine soralım hemen. Şanlıurfa'da da çalışmalar var. Ahmet Hamdi, neler aktarabilirsin Şanlıurfa'dan bizlere?
Cengizhan Cevahiroğlu, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerden etkilenen 11 ilden biri de Şanlıurfa'ydı. Şanlıurfa'da depremin hemen ardından yaraları sarmak için çalışmalar hızla başladı. Biz de bugün kalıcı konutların yapıldığı Eyyubiye ilçesi Batıkent mahallesinde kameraman arkadaşım Harun Aksoy ile birlikte yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Depremin hemen ardından Şanlıurfa'da 6988 konut planlandı ve bu konutlardan 3736'sının ihalesi tamamlanarak çalışmalar başladı. Biz de şu anda ekranda gördüğünüz gibi Batıkent Mahallesi'nde çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Burada toplam 3202 konut yapılıyor. Bir yandan beton mikserleri, bir yandan kule vinçler, bir yandan da işçiler burada kalıcı konutların yapımı için hummalı şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyor. Evet, zemin artı 4 kat şeklinde yatay mimariye uygun olarak konutlar yapımı devam ediyor şu anda ve ilk teslimatın da Kasım ayı içerisinde olması hedefleniyor. Buradaki konutlar 3+1 ve 2+1 odalı şeklinde yapılıyor ve toplamda 4 ticaret merkezinden oluşan 25 dükkanın da yapımı devam ediyor. Tabii bu konutların yanı sıra bölgedeki yaşam alanı için yeşil alanlar, çocuk alanları ve otopark da yer alacak ve şunu da önemli bir şekilde aktaralım. Buradaki inşaatın hızla devam etmesinin sebebi de tünel kalıp sisteminin kullanılması ve tünel kalıp sistemiyle çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Az önce ekrana getirdiğimiz gibi burada hummalı bir çalışma devam ediyor. Şu anda hali hazırda 3736 konutun inşası devam ederken 3252 konutun yapımı için de plan çalışmaları devam ediyor dedikten sonra sözü size bırakıyorum.